Oyun oynayalım babacığım.
Oynayalım.
Arkadaşlar şimdi Yağız'ın oyuncaklarını koyduk koltuğun üstüne. Yağız bu borunun içinden bütün oyuncaklarını aşağıya doğru gönderecek. Oynamaya başlayalım mı babacığım?
Başlayalım.
Hangisinden başlayalım acaba?
Otobüs, otobüs.
Otobüsten mi başlayalım?
Otobüslerden.
Gönder bakalım, bakayım gidecek mi acaba? Ben tutayım mı?
Tutma, hayır.
Hadi bakalım.
Yeni.
Bunu gönderiyoruz, gönderiyoruz çocuklar.
Hayır, kaldırma, kaldırma.
Oo. Tamam.
Hayır.
Geliyor, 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 geliyor. Aa, buradan çıktı. Bir tane daha gönderir misin?
O.
Sarı otobüs, otomobil geliyor. O geldi. İki oldu. Başka?
Hayır.
Aa, aynısının kardeş mavisi geliyor. Bu da geldi. Çarptı. Bir tane daha gönderir misin oğlum?
Yok.
Hadi bakalım.
Hayır.
Aa, kırmızı aynısının bir tane rüzgarlığı varmış bunun da. Hangisi?
Girmiyor.
Gitmedim babacığım.
Girmiyor.
Bakalım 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 ne varmış içinde onun? Aa, ışıklı arabamız. Işıklı arabamız da gitti. Başka ne göndereceksin?
Şimdi taksi.
O da mı gitmedi? Şimdi gönder bakalım babacığım, gelecek mi acaba? Aa, geldi. Bir tane küçük mini otobüs geldi. Hem de mavi renk. Aa, şimdi onun kardeşi yeşil geldi.
Girmiyor.
Gelecek. Göndersen.
Sürmüyor.
Sığmıyorsa başka koy babacığım. Traktörü koysana.
Ha?
Traktör gelebilir.
Bunu istiyor, bunu.
Aa, hadi bakalım. Huu, gitmediği zaman Yağız onu kaldırıyormuş. Ama içine sıkıştı. Dur babacığım, ben düzelteyim onu.
Aa, bunu.
Olmuyordu, yastık koyduk altına. Şimdi tekrardan başladık. Acaba ne geliyor? Mavi araba yine geldi. Ne zaman çıktın sen yukarıya? Başka ne geliyor? Aynısının kardeş sarısı geliyor. Sarı geldi.
Kamyonet. Kamyonet.
Kamyonet, evet, küçük kamyonet, mini kamyonet. Başka ne gelecek? 2 oldu. Bunları buraya koyacağız. Oo, 3 oldu. Bir de kırmızısı geldi bunun. Şimdi ne geliyor acaba?
Yine otobüs.
Yeşil otobüs geldi ve çarptı buraya. Kaza yaptı bu be ama çıktı içinden. Aa, bir tane küçük mor otobüsümüz geldi.
Minibüs.
Minibüs pardon. Aa, bir tane mavi Hot Wheels gelmiş ya.
Gidiyor.
Geliyor geliyor, ne acaba? Aa, sarı otobüs. Bir tane başka bir sarı otobüs. Şimdi ne gelecek acaba bakalım.
Bu geliyor, bu geliyor.
O küçük araba geliyor. Minnacık minnacık küçük arabamız geldi. Otobüsün üstüne çıktı buradan da. O geliyor geliyor. O çarptı kamyon. Ne gelecek ne gelecek ne gelecek acaba? Aa, bir tane daha küçük otobüs geldi be.
Olmuyor.
Ne o? Olmuyorsa başka gönder babacığım. Geliyor geliyor geliyor. Aa, aynısının kardeş otobüsü gelmiş mavi. Oo, Lego geldi. Lego tren. Şimdi sen ne gönderiyorsun babacığım? Hop, güm çarpıştı. İki tane geldi. İki tane birden geldi.
Bu sığmıyor.
O sığmıyorsa başka koy babacığım.
Koyayım. Başka koyayım.
O neymiş?
Bu sığmıyor.
O neymiş?
Bu sığmıyor.
O da sığmadı. Başka neyi? Başka neyi? Aa, bunu açalım. Bak şimdi. Bunu çalıştırıyorsun. Işıklı araba. O gidecek mi acaba? Gönder. Oo. Geldi mi acaba? Aa, geldi bu, geldi. Babacığım durmuyor. Hepsini itiyor. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Kaza yapacaksın. Dur ben bunu kapatayım. Şimdi acaba bu traktörü göndersen olur mu?
Ne? Bunu.
Onu mu? Gönder bakalım oğlum.
Ki aç.
Oo, geldi.
Yine, yine, yine.
Tamam, traktörü de gönderir misin? Küçük traktör burada.
Konuyu
Bunu gönderebilirsin.
Bunu.
Oo, o da gidiyor gidiyor gidiyor. Geldi bu şapkalı küçük taksi ya.
Bunu seveyim.
Sen o neymiş oğlum?
Deniz balığı.
Sığmadı mı balık ya? Kırmızı balık sığmadı. O zaman sen neyi gönder, neyi gönder? Bunu gönder. Aa, bu da sığmadı. Işıklı araba da sığmadı. Ambulans da sığmadı. Bunu gönderelim mi?
Çakan.
Oo, traktör geldi. Çok fena kaza yaptı.